Özellikle Ramazan ayında Ramazan pidesi soruyorlar. Ramazan'dan sonra yapsak bunu almıyorlar. Yani Ramazan'dan sonra normal pideye geçiyoruz. Ama Ramazan'ın içerisinde mutlaka vatandaş bu pideyi görmezse öbür pideyi de almadan gidiyor. Biz de onun için Ramazan ayına has bu pideye özellikle önem veriyoruz ve onu güllaç da yapıyoruz. Onlar da diyorlar niye Ramazan'dan sonra da bulabilir miyiz diye. Biz de diyoruz Ramazan'dan sonra bulamazsınız çünkü güllaçlar ve Ramazan pidelerini hasreten özellikle bizim bu mübarek ayımız Ramazan ayına mahsus yapıyoruz. Ve bu ayda alabilirsiniz diyoruz. Onlar da çok seviniyorlar ve güllaçları beğeniyorlar. Çok beğeniyorlar. Beğeniyorlar. Hafif bir tatlı olduğu için beğeniyorlar.
İnşallah o Kadir Gecesi'ni elimizden geldiğince güzel geçirmeye çalışacağız. Camilerimizde yine kendi başlarına programlar tertip edilecektir. Küçük çapta programlar tertip edilir. Kadir Gecesi'nin o manevi lezzetini yaşamaya çalışacağız inşallah. O kardeşlerimize de İslam'ın ana temellerinin üzerinde olan bir ibadet olan oruç ibadetini anlatmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Avusturyalı kardeşlerimize bunun sadece aç kalmaktan bir ibaret değil, bunun manevi anlamda Rabbimize olan şükrümüzü sunuyoruz. Onun bize yüklediği o emrini yerine getirmeye çalıştığımızı belirtiyoruz.